Üç vatan evladını daha teröre kurban verdik. Acı haber bu kez Hatay dört yoldan geldi. Mehmetçiğin Amanoslar kırsalı Kuzucular Beldesi dağlık alanında rutin arama tarama faaliyeti vardı. Askerler ormanlık alana geldiğinde roket atarlı pusuya düşürüldü. Açılan ilk ateşe karşılık verilmesiyle çatışma çıktı. Çatışmada iki asker şehit oldu, dört terörist de öldürüldü. Çatışmada yaralanan bir askerin de kaldırıldığı hastanede şehit olmasıyla şehit sayısı üçe yükseldi. İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli şehitlerin kimlikleri çok geçmeden belli oldu. Jandarma Binbaşı Erhan Dikmen, Jandarma Üsteğmen Aytaç Kaya ve Jandarma Teğmen Ahmet Tarım. Çatışmanın ardından bölgeye üç yüz ellisi komando olmak üzere beş yüz askerle yüz özel harekat polisi sevk edildi. Teröristlerin kaçış istikametlerinde insansız hava aracı Heron kullanılarak görüntü alınıp arama yapıldığı belirtildi. İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Başoğlu ve İl Emniyet Müdürü Ragıp Kılıç da operasyonları yerinden yönetiyor. Ormanlık alandaki çatışmalar gün boyu devam etti. Aynı bölgede daha önce de P K K ile çatışmalarda çok sayıda asker ve sivil can vermişti. Örgütün üst düzeyinden pek çok terörist de yine bu bölgede ölü olarak ele geçirilmişti.